Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yıllar sonra, yıllar sonra evet tekrar Jason'ız ve çakma Jason'ız.
They shouldn't be here, Jason.
Elimizde bir tane ne var elimizde?
Stop them.
Neydi? Satırımız var. Şu bu saatten sonra onlar düşünecek arkadaşlar. Yapacağımız hiçbir şey yok. Hemen şöyle gidiyorum. Tamam mı? Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Nerede? Allah'ım oyunu unutmuşuz. Şuraya doğru gidelim. Hemen tuzaklarımızı atalım arkadaşlar. Bir tane buraya attık. Çakma Jason'ız. Ama bizim de bir kalbimiz var. Her ne kadar çakma Jason olsak da gerçek Jason'ı aratmayacak şekilde kurbanlarımızı tabii ki burada mısınız yoksa lan? Yok edeceğiz. Şimdi şöyle güçlerimiz yavaş yavaş yerine gelsin. Şu karşıdaki evde elektrik var. Hemen onu keselim. sekiz tane bıçağımız olmuş. Harika. Sensi açalım bakalım. Etrafta hiç kimse yok. Hmm. Hemen oradaki elektriği keseyim. Ardından şuradaki araca gidelim. Bir tane araç var, bir de tekne var. Hmm. İşleri biraz zor gözüküyor. Aha, karşıda bir şeyler var arkadaşlar. Şunu bir keselim. Bir elektriği keselim buradan. Bir şuraya ışınlanıp hemen aracımıza atalım tuzakları. Oo. Buralarda biri var galiba. Yakınlarımızda var. Hemen şuraya da koyayım. Doğru yere. Tamam. Bir an tırstım, bir an tırstım. Dedim ki yanlış yere koyduk galiba. Hemen kıralım bakalım şöyle kapıyı bacayı. Yan evde de birisi var galiba. Kapatmışlar. Oo, bu kapı bayağı güçlüymüş yalnız ha. Şuraları da kıralım. Aha, bu evde birisi var. Merhaba. Hemen kıralım kardeşim. Hemen burayı da kıralım. Hmm. Biraz donuyor gibi sanki oradaki arkadaş. Öyle değil mi? Lan yine hile mile açmadınız değil mi? kırk yılda bir oyuna giriyoruz. Onda da hile açarsanız artık. Yuh diyeceğim yani. Hmm. Aha. Vay köpke vay.
Listen from you, Jason.
Vay seni gidi köpke seni.
Don't let them.
Güzeldi. Ama niye öyle bir şey yaptı ki acaba? Aa, sapladım bir tane vallahi. Vuracak mısın ha? Vuracak mısın ha? Ne yapıyor bu deli? Aha. Öldün. Öldün aslan parçası. Gel buraya, öldün. Yakaladım seni. Seni yakaladım ve seni boğuyorum. Bunlar niye böyle? <laughs> Kurbanlar niye on frame hareket ediyor acaba ya? Öldü.
Don't stop, Jason.
Sıradaki kim? Oraya doğru koşuyordu değil mi?
They deserve to die.
Namussuz. Buraya doğru koşuyordu.
Make them suffer like we did.
Anacım. Oha. Yalnız ne teleport oldum ha. Yakaladım. İnşallah bıçağın yoktur. Hemen seni. Aha. Seni de oraya astım. Askılığa direkt koydum onu arkadaşlar. Hiç haberi bile.
They deserve to die, Jason.
Ne kadar uzun gidiyor bunun şeyi. Fark ettiniz mi?
Make them suffer.
Işınlan, ışınlanmam ne kadar hızlıydı. Aha. Sesi aldınız değil mi? Ulan köpkeler.
Yavuz abi yapma.
U- ulan kö- Aha. Siz kimsiniz? Tes- teslim olun. Kimsiniz?
They want to hurt you, Jason.
Yavuz abi yapma dedi. Bizi tanıdı arkadaşlar.
Don't let them.
<laughs> elli yılda bir oyuna giriyoruz. <laughs> Yavuz abi yapma diyor. Bir dakika, nasıl? Benim sesim gidiyor mu acaba? Hey. Duyuyor musunuz beni? Gençler. Duymuyorlar galiba beni. Yavuz abi yapma diyor ya. Adamı görüyor musun bak?
Ne yapmıyor? Ne yapmayın? Nereye yapmayın? Ne yapmıyorum? Allah, yanlış yerden gittik. Oo, ne kadar güçlüymüş bunun şeyi. Acayip güçlü, acayip. Bir dakika, Yavuz abi yapma diyen bir tanesi burada. Şu stalkumuz da dolsun da bir gideceğiz bakalım. İki kişi orada. Hmm. Merhaba gençler. Selam. Herkes burada ha? Herkes burada. Ben neredeyim? Ben de buradayım tabii ki. Aha, fırlattım kafasına valla. Oo, birisi direkt içeri girdi. Gel bakayım, dönüp vuracak mı acaba? Bunlar niye frame frame hareket ediyor ya? Allah Allah. Çok garip. Atamadım, atamadım. Aha. Dönüp vurabilir bir tane. Dönüp vurabilir, dönüp vurabilir. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Güzel, güzel, güzel.
Know what your gift is.
Öğrenilmiş oyunlar.
No matter what you cannot die.
Ama geliyorum senin yanına şimdi. Biraz daha depar atsın.
You can never die.
Biraz daha yorsun kendini. Aha. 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 Hadi be. Vay köpke vay.
They want to hurt you, Jason.
Vay köpke vay.
Don't let them.
Tamam, onu onu sonra alacağız o zaman. Bunu dövelim. Dört tane de bıçak var ha. Sen sen öleceksin. Sen ölmek zorundasın. Sen sen öldün. Sen öldün.
That's my Jason.
Bunlar frame frame hareket ediyorlar namussuzlar ha, görüyorsunuz değil mi?
That's my special, special boy.
Hadi be, yakalayamadım. Çok yakında. Çok yakında. Gel bakalım sen buraya serseri. Bir tanesi de arkamızda ha. Gel bakalım sen buraya gel. Sen gel buraya. Arkamızdan biri daha geliyor yalnız ha. Şurayı bir kıralım. Aha, vuracak. Vurdu.
They want to hurt you, Jason.
Arkadaşlar araya aldılar beni.
Don't let them.
Kıstırdılar küçük bir şey gibi. Bu arkamdan ne? Bu ne yapıyor ya bu? Bu serseri. Oradaki kapı kapalı değil mi? Hmm. Şeyle gitmesin bunlar. Onda da kaçabilirler yalnız ha. Hala burada mı bekliyor bu? Dur bakalım. Ah, yanlış yaptım. Gel bakalım. Oradan kaçacak mı acaba? Bir sapladım. Hmm. Atamadım onu. İkiyi sapladım. Hop. Hop. Hadi be.
Jason, you can never die.
Geliyorum, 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 geliyorum. Bak bak, oradan oraya atlıyorlar. Namussuzları görüyorsun değil mi? Oradan oraya atlıyorlar, oradan oraya atlıyorlar. Hadi be, fırlatamadım onu. Bu ne yapıyor serseri bu? Bu serseri... Aha düştü. Maskem düştü.
Get up, Jason.
Maskem düştü, maskem düştü.
Find them. Kill them.
Ö, bitti mi şeyim? Aa tamam, şu an sınırsızım değil mi? Tamam, şu an sınırsızım. Şu an yok etme modundayız arkadaşlar. Kapı açan var mı? Kapıyı açan var mı? Aha, bir tanesi oraya doğru koşuyor.
Yakaladım. Aha. Şimdi ne yapacaksın peki? Ha? Şimdi ne yap? Sabahtan beri dövüyorsunuz beni. O da boğuldu. Öldün, sen de öldün. Hadi bakalım.
Don't stop, Jason.
Kaç kişi kaldı burada?
They deserve to die.
Bir tanesi uzaklarda bir şeyler yapıyor galiba.
Make them suffer like we did.
Üç tane sprey çıkardı, gördünüz değil mi? Namussuz'u. Üç sprey. Aha, bir tanesi de orada. Oraya girdi. Açın. Tık tık. Komşu komşu. Hala spreyliyorlar kendilerine ha. Hangisi spreyliyor kendine? Üç kişi mi bunlar burada acaba? Bunlar üç kişi galiba burada. Oo, tam alnımın ortasına çaktılar. Aha, Rage aktif mi?
You know what your gift is. No matter what they do to you, you cannot die.
Oğlum şimdi yandınız işte. Şimdi yandınız. Seni sona bırakacağım aslan parçası.
You can never die.
Seni sona bırakacağım. Hmm. Aha, please no. Bunlar niye böyle frame frame hareket ediyor ya? Allah Allah. Çok garip değil mi? Aha. Gidişine vurdum. Gidişine tekrar vurdum. Allah koptu. Kol bacak koptu. Kol bacak koptu.
Yes.
<laughs> Nasıl ses çıkarıyor görüyorsunuz değil mi?
Kill for mother.
Hadi bakalım. Diğeri nerede acaba? Hmm. Diğeri de orada, bir dakika. Şuradan biraz bıçak toplayabiliriz aslında ya. Onlar girsin. Onlarla daha eğleneceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Biraz bıçak toplayalım. Bıçak çünkü çok lazım oluyor, biliyor musun? Aha, Lil Eros çıktı oyundan. Bir dakika, oyundan çıkmayın. Oyundan çıkmayın. Gençler. Birisi burada değil mi? Birisi burada. Hadi bakalım. Bıçağı alalım buradan da. İçeride ama. Hmm. Nasıl yakalayabiliriz bunu? Şöyle kıralım şuraları. Şuraları kıralım. Artık zaten stun olmuyoruz. Kolay bir şekilde dövebiliyorum. Kolay bir şekilde dövebiliyorum. Güzel. Tamam. Harika. Daha sprey çıkarırsan yok artık diyeceğim yani artık. Yok artık yani daha sprey çıkarırsan. Aha. Aha, şimdi sen nane yemedin mi peki?
They want to take you from me, Jason.
Oğlum adam. Samimi söylüyorum, ayıp yani. Hop. E ne oldu şimdi? Gitti. Kolun bacağın gitti.
That's my Jason.
E şimdi diğer arkadaşını da öldürdüm.
That's my special, special boy.
Gel bakayım buraya serseri. Adam üç tane çakı, bir tane de şey çıkardı, gördünüz mü? üç sprey, dört sprey iki çakı yaptı adam. Şimdi sana geliyorum. Bu çok masum ama ya. Geliyorum kardeşim. Merak etme, senin de acılarına son vereceğim. Bu ne yapıyor bu yerde? Aa bak bak bak. Oğlum kendi kutularını kendi mi kuruluyor? Ne yapıyorsun? Ses çıkıyor, bir şeyler oluyor. Geldim. Geldim. Güzel kurdun oldu, tamam.
You from me, Jason.
Başarılı bir tuzaktı. Kabul ediyorum.
Don't let them.
Kabul ediyorum. Hmm.
Bakalım ne yapacak. Buradan mı çıkacak sizce? Aa, oradan çıkmadı. Bere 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 bere. Şimdi sana da geliyorum. Hadi stalk'u da açtım bakalım. Hadi vur bakalım, dön vur bakalım. Stun olacak mıyım artık? Aha, staminası bitti. Bitmedi bitmedi. Biter mi namussuz da stamina? Baksana at gibi koşuyor. At gibi. Geldim. İşte işte buradayım. İşte buradayım. Hop. Yakaladım. Sprayin yok değil mi? Var mı sprayin lan? Çakıdan sonra sprayin. Vay köpke vay. Vay köpke. Vay seni köpke. Hadi bak, var mı bir tane daha spreyin? Hop. <laughs> Aa, bir tane. Bir tane daha var. Serserinin iki tane. Görüyorsunuz değil mi? Yakalasam çakı çakacak, bir de sprey atacak ha. İki tane sprey var namussuzun. Hop. Ah, yakalayamadım. Allah kahretsin. Sana da geliyorum, merak etme. İskoçyalı. Şu bıçağı da çekeyim. Ne kaç ne sprey oranını falan mı çıkarttılar acaba bunlar ya? Çok fazla sprey buldu bunlar. Bayağıdır da oynamıyoruz ya. Bayağı yüz tane sprey çıktı burada. Of, tam gelişlerine bir tane daha atarsan artık yok artık diyeceğim yani artık. Gel bakayım. Aha, bir de bir de sprey çıkarmadı, güzel.
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
İki, iki çakı bir de sprey varmış demek ki. İki sprey bir çakısı varmış. İşte bu yüzden almadım. Çakı çaktıktan sonra bana sprey... Ulan oradan ölürsün ölürsün, oradan geçme. Bak bak bak. Kendini öldürmeye çalışıyor, görüyorsun değil mi? Pencereden geçerek öldürmeye çalışıyor kendini. Hadi be. Tekrar geçerse ölecek zaten oradan. Dur bakayım. Fake atacağım şimdi ona. Bir daha geçerse ölecek zaten. Yakaladım. Öl- ölümün, ölümün benim elimden olacak. Pislik, gel buraya. Vur kafasına. <laughs> Vur tepiyi de kafasına. <laughs> Jason Reis top oynuyor ya. Tipe bakar mısın abi? Adam karizma ya.
That's my Jason.
<laughs> Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Bir dakika.
That's my special, special boy.
Biri daha var oyunda. Oyunda birisi. Daha oyun bitmemiş. Aa. Oyunda bir adet şey var. Tommy var ama nerede acaba? Tommy ne? Aa, Tommy. Tommy gel. Tommy yakaladım Tommy. Tommy kaçma Tommy. Arkadaşlarını kurtarma. Vay kaçtı köpkeyi, görüyorsun değil mi sen? Sessiz sessiz kaçtı abi adam. Aa. Aha kaçtı.
Vay yılan Tommy seni vay. Gördünüz değil mi? Hiç sesini çıkarmadan direkt kaçtı orada. Nasıl yakalayamadık onu anlayamadım. Hızlı yüzemiyor galiba bu ya. Jay, bu su, suda hızlı gidemiyor bu Jason. Neyse güzeldi. Güzel oyundu, güzel oyundu. Oyunda yine tuhaf şeyler oluyor ama çözemedim arkadaşlar. Güzeldi. Uzun süredir de oynamıyorduk Jason'ı. Buraları falan da değiştirmişler galiba. Güzel oyundu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Uzun süredir oynamıyorduk on üçüncü Cuma'yı. Güzel oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.